Merhaba sevgili yarışseverler. 24 Şubat İstanbul programıyla karşınızdayım. Günün sonuçlarına değineceğim. Kocaeli ve Adana'da neler olmuş hep beraber irdeleyeceğiz. Nerede hata yapmışız? Eleştiriler de var, pozitif eleştiriler de var. Adana'da başarılı olduk. Kocaeli'nde 4'te kaldık. At yarışı böyledir. Bazen her ayakta birinci atımız, ikinci atımız gelir ve kazanç sağlarız. Bazen de istediğimiz gibi gelişmez. Donesi olmayan atlar kazanır. Yani bir iki gündür çok da iyi olduğumuz genel anlamda iki günlük değerlendirdiğimiz zaman biraz takıldığımızı söyleyebiliriz ama at yarışı böyledir. Biz de yıllardır zaten böyleyiz. Bazen böyle üst üste altılılar buluruz. Bazen takılırız. At yarışının doğası böyledir arkadaşlar. Çünkü her zaman siz ne kadar doğru da düşünseniz her zaman doğru şeyler cereyan etmez. Biraz sonra günün sonuçlarını sizler için irdeleyeceğim. Onun dışında bana çeşitli vesilelerle ulaşan sevgili dostlarımız kendi hayat yaşamlarından, kesitlerinden belki öykünebileceğimiz şeyler anlatıyorlar. Bizimle paylaşıyorlar. Sırdaş, bizleri kendilerine sırdaş yapıyorlar. Teveccüh gösteriyorlar. Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten birçok dostumuz da çıkmazdalar. Bu sadece toplumun sorunu. Gerçekten zor zor zamanlardan geçiyoruz. Bir yandan hastalık, bir yandan işsizlik, bir yandan yoksunluk ve yoksulluk, bir yandan donanımsızlık ve bizler zaten buna çare olmaya çalışıyoruz. Sizleri pozitif bir şekilde okumaya, kendimizi eğitmeye, yönlendirmeye çalışıyoruz. Çok kısa bir zaman sonra, belki 3 ay, belki 5 ay içinde bir merkezimiz olacak zaten Atın Kadar Varsın olarak. Orada sizler bizleri İstanbul'da en azından bizleri gelip ziyaret edebileceksiniz. Bizlerle sohbet edebileceksiniz. Bizlerin belki iyilik aile hareketine katılabileceksiniz. Topluma biz elimizden geldiğince yine her zaman olduğu gibi katkı sunmaya devam edeceğiz. Biraz daha organize bir şekilde. Bunun projelerini şu anda hazırlıyoruz. Elimizden ne geliyorsa sadece at yarışı değil, at yarışı vesilesiyle bir farkındalık yaratarak, bir belki sivil, minik de olsa bir sivil toplum grubu olmayı hedefliyoruz. Onun dışında yürekleri ısıtmak adına birkaç kelam edelim. Bir filmden bahsedelim.
Öncesinde film zaten Dostoyevski'nin Budala romanından alıntılar içeriyor. Akira Kurosawa'nın Akuchi filmi. O filmde Nastasya Filiponova Maria Magdalena'yı oynar. Hani taşlanacakken İsa tarafından kurtarılan İsa'nın ayaklarını yıkadıktan sonra saçlarıyla kurulayan fahişeyi oynar. Hazreti İsa ise Prens Miskin sembolize eder. Kadınla ilgilenen prensi nişanlısı kıskanır. Prens nişanlısına döner ve sen beni yanlış anlıyorsun. Ben ona değil sana aşığım. Ben ona acıyorum. O karamelalarından bir tanesini çocuklar çaldı diye kızarak diğerlerini çamurun içine atan bir çocuğa benziyor. Yani kıssadan hisse elimizdeki karamelalardan birini, karamela burada metaforik bir şey tabii. Yani hayat bazen bizden kazanımlarımızı alabilir, yıllarımızı alabilir ama metafora dönecek olursak karamelalardan birini aldılar diye öfkeyle kalan kısmını çamura atamayız, atmamalıyız. Bu yaşam bizim sevgili dostlar ve biricik, iki tekrarı yok. O yüzden yaşama tekrar bir hedef koyabilir, anlam verebilir ve bu hedefi insan onuruyla mütenasip bir şekilde erdemlerle kuşanarak yaşayabiliriz. Tabii ki erdemli bir insan haline gelecek şekilde de kendimizi yetiştirmek, iç ve dış duyularımızı, aklımızı terbiye etmek ve böylelikle rüzgarda uçuşan yapraklar olarak değil, kendi yaşamı hakkında kararlar alabilecek özneler haline gelebiliriz. İşte böyle bir özneler haline gelmeyi başarırsak o zaman cemali görmüş oluruz. Yani kendimizdeki güzelliği seyretmiş oluruz. O yüzden hani Sufilerin bu aleme kemali bulmaya, cemali görmeye geldik dediği şey o cemal kendi suretimiz. İşte bunu söylemelerin esas sebebi de budur. Evet, bugünlük de giriş konuşmamız böyle olsun ve bakalım bugünkü sonuçlar nasıl gelişmiş, sizlere onlar hakkında yorumlamalar yapalım. Evet, Kocaeli'nden başlayalım. Altılı Ganyan'ın ilk ayağında ilk ayağından yattık zaten. Ben 2 numaralı plase atı, 2 numaralı safkanı önermedim ama gerçekten içime sinmediği için önermedim. Belki de hataydı. Nasıl kabul ediyorsanız öyle yapın ama ben inanmadığım atı favori de olsa sizlere vermiyorum arkadaşlar. Sizler ekleyebilirsiniz. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında zaten 6 numaralı yüksek ganyanlı atı sizlere 3. sırada önerdik. Seri bir safkandı Şen Kardeş. Sonrasında Tivatlı'yı, hatta ikilisiyle birlikte, Çeğirmen ikilisiyle birlikte Tivatlı'yı günün cazip bankolarından önerdik. Altılı Ganyan'da Bostopois'un çıkınca Ünlüoğlu'nu direkt çıktığı gibi bitirebileceğini söyledik ve ikilisiyle birlikte iki arkası 5-4 yine bir ikili önerdik. Altılı Ganyan'ın tabela ayağında 10 numaralı safkan geldi. İnanın ki bu safkanda ben bütün biz safkanları inceliyoruz ama ben bir şey bulamadım. Safkan bugün iyi koştu diyebiliriz. İşte sizlere Grid Love'ı anlata anlata İstanbul'daki yarışında çok beğenmiştim. Klas kumcu İzbatur'la kardeş olduğunu, annesi Karaturna'nın da iyi bir kumcu olduğunu söyledik. Ama Safkan bugün için kötü koştu. Plaseler de kötü koştu. Yapacak bir şey yok. Zaten Grid Love kurgu bankomuzdu. Altılı Ganyan'ın son ayağında da zaten kalabalık tuttuk. Cazip bir safkan kazandı. 11 numaralı safkan ve 4'te kaldık. Ama şöyle düşünün. En azından bir beşli ganyan bulunabilirdi. Yani 5. ayak, 5. ayak, 4. ayak, 3. ayak 1 numaralı safkan ve 4. ayak 2 numaralı safkan üzerine bir kontra kurgu denenebilirdi. Hani çok da kötü olduğumuzu söyleyemem. Adana'yı da sizler için hemen bakalım. Neler olmuş Adana'da. Evet, Altılı Ganyan'ın ilk ayağında 9 numaralı safkan kazandı ve biz çatıdan ayırmayın dedik. Koşunun çok yüksek tempolara çıkacağını söyledik. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında zaten favori kazandı. Üçüncü ayakta da Texas Ranger yine bir alternatif bankomuz kazandı. Kalabalık tuttuğum ayakta birinci atımız Cougar'ın tam kardeşi Kagner kazandı. 5. ayakta ben kurgu bankosu olarak oyunu cazip kılmak adına 11 numaralı safkanı Saadet Sultan'ı kurgu bankosu olarak önerdim ama Burla zaten 2-3 rakibinden biriydi. Son ayakta da The Derviş alternatif bankolarımızdan biriydi. Yani şu bankoların yerini değiştirdiğiniz zaman kolay bir şekilde alternatif bir kurguyla oyunları bulabilirdiniz diye düşünüyorum. Dün Urfa'da zaten bazı ayaklarda başarılıydık. Urfa bizi terse yatırdı. Bursa'da da kurgumuz genel anlamda 5'te kaldı ama at yarışı böyledir. Önümüze bakacağız arkadaşlar. Nasıl geçen haftalarda güzel oyunlar bulduysak unutacağız bugünü, ders çıkaracağız. Bizler de kendi hatalarımızı gözden geçireceğiz. Sizler de kurgu yaparken biraz daha üzerine düşüneceksiniz. Ve yarına bakacağız. At yarışında her zaman dün yoktur. Gelecek vardır, umut vardır. Umuda kement atacağız. Evet, yorumlarımıza hemen geçelim. İstanbul'da 7'li plase ayağında 1 ve 2 numaralı safkanlar Free Children ve Black Rock rakiplerinden farklılar. Bir ihtimal Dinara yavrusu Şarpay'la kardeş olan Influencer'ı da değerlendirebilirsiniz. 2-1 sonrasında 3. Altılı Ganyan'ın ilk ayağında her kritere bakınca arası olsa da 1 numaralı Black Oliva rakiplerinden çok farklı. Güne banko başlamak isteyenler Black Oliva ile başlayabilir. Rakipleri kim olabilir? Satış koşusu olduğu için de Charlie, Angel Pearl, Duty Beauty, 8 numaralı The Best Stephanie, hatta 2 ve 6 numaralı safkanlarda, çünkü sonlara doğru çok bankomuz olduğu için eğer Black Oliva'ya güvenmeyenler bu safkanları değerlendirebilirler. Bir arkası 3, 13, 7, 8 ve 2 ve 6 diyorum. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı bu koşuda iki tane safkan çok öne çıkıyor. Aradan sonra yarış gören 7 numaralı Final ve yine aradan sonra ikinci yarışında oldukça kolay yarış kazanan Lady of Partenia. Ben bu iki safkanı çok önde sizlere öneriyorum. Sonrasında da 9 numaralı Ten Sprint ve 8 numaralı Ten Sprint ve 9 numaralı Cerensel diyeceğim. 3-7 sonrasında 9-8 bahis oyunları içinde 5 ve 10 diyeceğim. Altılı Ganyan'ın 3. ayağında sizlere bir kurgu bankosu olarak cazip bir banko önereceğim. 7 numaralı Mystic Star. Neden diyeceksiniz? Bu safkan son yarışta bu pistte ve mesafede 1.24.95 yaparken 58 kiloyla start aldı ve geçildiği atlar Cerensel, Derin Diyar arkasında bitirdi. Bugün için 53 kilo koşan, 51 kilo özür dilerim, belki 1-2 kilo alabilir Müslüm Çelik. Bu safkanın ben kazanabileceğini düşünüyorum ve cazip banko olarak öneriyorum. Koşuya baktığımızda da Samotraki, Fatih Üngülü ve Persian Rose gibi koşuyu süratlendirecek safkanlar var. Magic Star'ın rakipleri kim olur? 6, 5, 4. Bahis oyunlar içinde 3, 1, 11. En son kurgumu sizlere açıklayacağım arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın 4. ayağı yine zor bir yarış. 1400 mesafeli kilo farkları var. Ama iki tane safkan çok öne çıkıyor. Koşunun gidişatına baktığımızda Ulu Batur ve Roman olur ve hatta Yetim Ali üçlüsü tarafından hızlandırılacak bir koşu. Kaysbert, Orhun Kağan ve pilotunu bulan Duman'ı en başta yazalım iki at olarak olmazsa olmazımız. Sonrasında hafif kilolulardan 7, 6, 9, 8 sıralamasından devam edebilirsiniz. Altılı Ganyan'ın 5. ayağında da ard arda ikincilikleriyle oldukça seri bir safkan olduğunu bizlere ispatlayan ve performans olarak da rakiplerinden bir adım öne çıkan Rubin Royal'ı da bir başka banko olarak değerlendirebiliriz. Rakipleri kim olur? Çeke Çeke, Hasret Köprüsü, Kaysbet yavruları bunlar olabilir. Sonrasında da 6, 1 ve 3'ten sonra da 6, 2, 9'u da kurgunuza göre değerlendirebilirsiniz. Bahis oyunları açısından da. Altılı Ganyan'ın son ayağında 3 tane safkan çok öne çıkıyor. Performans olarak 1300'de 1.28 civarında koşabilmiş olan 10 numaralı Türksoylu, 3 numaralı Budaklı ve 9 numaralı Şanarhan'ı en başta yazalım. Bu ikisi, hatta son ayağa eğer risk almak istiyorsanız 10 numaralı Türk Soylu'yu da değerlendirebilirsiniz. 3-9 Budaklı ve Şanarhan'ı ilk rakipleri olsa da ben bu koşuyu biraz riskli görüyorum. Gerçekten çok tehlikeli bir koşu. Ayağına çabuk safkanlar var ve bitirebilecek safkanlar var. Kızıl Vazo, Mitralyoz, Dolayısıyla ben kurgumda da göstereceğim sizlere. Son ayağa ben biraz cazip atlar yazdım. 6, 7, 8, 5, 14 ve 13. Bunlardan kaç tanesini yazacağınız size kalmış. Kurgumuzu da şöyle açalım. Altılı ganyanın ilk ayağında 1 numarayla güne başlayabilirsiniz. İkinci ayak 3-7 yeterlidir ama 9-8 ile bence oyun kapanır. Cazip bankomuz 7 numaralı Mystic Star. Dördüncü ayak 4-3'ten sonra ben cazip atlar yazdım. Beşinci ayakta da 8 numaralı Safkan'ı yine 2 bankolu bir kurgu önereceğim sizlere. Son ayakta da 10, 3, 9, sonrasında 6, 7, 8 ve 5. Evet, bu kurgu arkadaşlar görebiliyorsunuz sanırım. 2 bankolu bir kurgu ama dediğim gibi ilk ayak 1 ile son ayak 10 ile da farklı bir kurgu da yapabilirsiniz. Evet, bugün salı yanılmıyorsam, salı ya da çarşamba, 2 gün sonra görüşmek üzere. Hepinize bol şanslar, hayırlı akşamlar diliyorum.